Herkese merhabalar. Varuna Gayrimenkul'den ben Günnur Özportakal. Bugün sizlere Mavişehir'de denize yüz metre mesafede küçük bir sitedeki tam müstakil villamızın tanıtımını yapacağız. Haydi başlayalım. Hem havuz manzaralı hem de deniz manzaralı oldu. Tamamen size ait. Hem keyifli zaman geçirebilir, dostlarınızla sohbet edebilirsiniz. Villanın en sevdiğim bölümlerinden birindeyiz. Burada anlatacak bir şeyim yok. Aradığınız bütün özellikler aslında burada bulunuyor. Bugün Aydın Didim Mavişehir'de denize yüz metre mesafedeki tam müstakil villamızın tanıtımını yapmadan önce size bahçeyi gezdirmek istiyorum. Ortak kullanım bir havuzumuz var ve bizim tanıtacağımız villaysa hem havuz manzaralı hem de deniz manzaralı oluyor. Gördüğünüz peyzaj çalışması yaz kış aktif olarak yapılmakta. Siz burada yokken de bahçeniz oldukça bakımlı olacak. Bu konuda hiç şüphe duymanıza gerek yok. Bu arada Mavişehir pazarını duymayan varsa mutlaka Didim'e geldiğinizde gezmeyi unutmayın. Didim'in en canlı pazarlarından da biridir. Onun dışında konum olarak dolmuş güzergahına yakın bir mesafedeyiz. Hemen ön tarafımızdan dolmuş geçiyor. Ulaşımı çok kolay bir yerdeyiz ve havlunuzu alıp rahatlıkla denize gidip gelebilirsiniz. Çocuklarınızı rahatlıkla salabilirsiniz. Issız bir bölge değil en azından. Didim'in yine hem canlı hem de nezih bölgelerinden birindeyiz şu anda. Şimdi villamıza doğru ilerliyoruz. Burada size ekstra olarak bahsetmek istediğim konulardan biri de sitede sadece beş tane villa bulunuyor. Bundan dolayı hem butik bir site diyebileceğimiz bir site hem de nezih aileleri, ailelerin bulunduğu yaz akşamlarında keyifli sohbetler de edebileceğiniz komşularınıza da sahip olacaksınız. Onun dışında size bahsetmek istediğim en önemli konulardan biri de hem site içerisindesiniz hem de size özel bir alanınız daha mevcut. Burada şu anda villanın en sevdiğim bölümlerinden birindeyiz. Siteye girdiğiniz gibi hemen sol tarafımızda kalan villamızda gördüğünüz gibi bu veranda alanı tamamen size ait. Burada barbekünüz eşliğinde hem keyifli zaman geçirebilir, dostlarınızla sohbet edebilirsiniz. Hem de eğer çocuğunuz da varsa birazdan göstereceğim arka bahçeden de çocuğunuzu rahatlıkla izleyebilirsiniz de havuza girerken. Ben burayı o yüzden çok beğeniyorum. Yine bu bahçenin devamında kendiniz özel olarak ekip biçebileceğiniz bir bahçe alanınız da var. Sitenin dışında sadece size özel bir alan daha var. Onu da belirtmek istiyorum. Bizim buradaki ev sahibimiz gördüğünüz gibi bahçe alanıyla çok fazla ilgilenemediği için çakıl taşlarıyla güzel bir görünüm sağlamış. Siz dilerseniz meyve sebze de ekebilirsiniz. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi villamıza hemen girmeden burası ise yine size ait olan gördüğünüz gibi yaklaşık on kişilik bir masa atabileceğiniz geniş bir balkon alanınız da var. Buradan da bahsetmeden geçmek istemiyorum. Şimdi evin içinden devam edelim. Buyurun.
Evin içinden devam ettiğimizde ise hemen sağ tarafımızda oldukça geniş bir mutfağımız var. Gördüğünüz gibi bu mutfakta iki tane balkonumuz var. Üst kattaki yatak odası da aynı şekilde iki tane balkona sahip. Burada hem dışarıya rahatlıkla servis yapabilirsiniz hem de az önce bahsetmiş olduğum, eğer çocuklarınız havuzda yüzüyorsa o sırada şu alandan göstereyim, <laughs> açamadım. Buradan da havuzdan çocuklarınızı da izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi mutfak çok fazla kullanılmadı. Zaten bu ev sadece yazdan yaza kullanılan bir ev olduğu için çok fazla yıpranmış bir ev de değil. Zaten villamız beş yaşında. Yaklaşık beş yıl önce villamız tamamlanmış olup aktif halde de kullanılıyor. Şimdi evimizde genel olarak depolama alanları çok fazla. Yukarıda da göreceksiniz zaten. Bol bol eşyalarınızı depolayabileceğiniz, gizli saklı koyabileceğiniz yerlerimiz de mevcut. Salon kısmımızdan devam edecek olduğumuzda bu arada taban oturumuz elli beş metrekare. elli beş metrekarede hem ortak kullanım lavabomuz, mutfağımız ve salonumuz mevcut. Yine bu alanda bulunan bir balkonumuz daha var. Ev sahibimiz yazlık olarak kullandığı için burayı depo olarak kullanıyor. Cam balkonla kapatmış. Siz tabii dilediğiniz gibi de değerlendirebilirsiniz. Şimdi ortak kullanım lavabomuzu da gösterip üst kattan devam edelim. Merdiven altında şöyle küçük bir lavabomuz bulunuyor. Üst kattan devam ettiğimizde ise hemen sol tarafta en küçük yatak odamız bulunuyor. Küçük ama şöyle bir özelliği daha var. Bu yatak odamızın iki tane balkonu bulunuyor. Bir tanesi bahçe giriş kapımızın olduğu tarafa bakıyor. Diğeri ise havuz kısmımıza bakıyor. Dediğim gibi hem evimiz deniz manzaralı hem de havuz manzaralı. Yani çocuklarınızla havuzda zaman geçirdiğinizde aklınız onlarda kalmamış olacak. Burada ise ortak kullanım bir banyomuz bulunuyor. Oldukça kullanışlı ve bir aileye rahatlıkla yetebilecek büyüklüğe sahip bir banyomuz var. Burası ise on beş metrekare genişliğe sahip ikinci yatak odamız. Burada ise yine gördüğünüz gibi çift kişilik yatak, gardırop, komodinlerinizi alabilecek büyük bir alan var. Balkondan devam ettiğimizde ise hemen karşımızda Mavişehir plajı bizi karşılıyor. Şöyle de göstermek istiyorum. İnşallah kameradan da çıkıyordur. Normalde kameradan çok fazla manzarası çıkmıyor ama burada oturup gerçekten keyifli zaman geçirebileceğiniz alanlardan biri burası da. Şimdi üçüncü ve son kattan devam ediyoruz. Buyurun. Son kattan devam ettiğimizde ise burada bize ebeveyn banyolu bir yatak odamız karşılıyor. Az önce aşağıda da bahsettiğim gibi evimizde çok fazla depolama alanları var. Şimdi onlara geçmeden bir banyomuzu göstermek istiyorum. Burada bir ebeveyn banyomuz bulunuyor. Yine gördüğünüz gibi yeterli bir genişliğe sahip banyomuz da burada var. Şimdi benim evin en sevdiğim alanlarından biri ise gördüğünüz gibi burada boydan boya bir depolama alanımız zaten hazırda var.
Yine bahsettiğim bir diğer depolama alanı ise burası. Mobilyaları tabii ki değiştirebilirsiniz ama bu mobilyalar buraya özel ölçülerle yapılmış. Oldukça da alanlar verimli kullanılmış. Bu yönden ben bu evi gerçekten çok beğeniyorum. Gördüğünüz gibi yine çift kişilik yatak, gardırop, komodin alabilecek genişliğe sahip. Bunları sayıyorum ama Didim dışından izleyen müşterilerimiz de varsa bunlara gülmesin. Çünkü Didim standartlarında villalarımız çok küçük oluyor. Yani şu alan gerçekten bizim için çok değerli bir alan aslında. Şimdi yine evin en güzel köşelerinden biri olan teras kısmındayız. Hemen bu gördüğümüz alan Migros Jet. Yani Migros Jet'in hemen arkasındayız. Mavişehir'deki Migros Jet'in. Konum olarak muhteşem bir konumdayız. Geldiğinizde zaten ben size bölgeyi de gezdiriyor olacağım. Hemen karşımızda gördüğünüz gibi Mavişehir plajımız var. Mavişehir pazarımız var. Hemen önümüzden dolmuş geçiyor. Yani gerçekten bir villa için, yazlık bir villa için aradığınız bütün özellikler aslında burada bulunuyor. Tek yapmanız gereken aşağıda bıraktığım telefon numarasından bana ulaşmak. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.